Kilo yüz, kilo yüz. Lokum kilo yüz. Lokum kilo yüz, kilo yüz. Şeker yüz elli.
Bayram yaklaştı, hareketlilik var mı? Var. Güller iyi gidiyor. Alanlar var yani yüz elli iki yüz. İşler güzel. Bayramımız gelmiş.
Çarşı kalabalık haliyle bugün ve yarın en kalabalık günlerini yaşar. Özellikle Arife günü, biliyorsunuz ki Kayseri halkı Arife günü alışveriş yapmayı daha çok seviyor. O yüzden bir güne hepsini sığdırmaya çalışıyor. Yarın çarşımız daha kalabalık olur.
E, şu ana kadar nasıldı?
Şu ana kadar son bir haftadır işlerimizde bir hareketlilik var. Tabii ki de gidişler dönüşler olduğu için bayram süresinin, tatil süresinin dokuz güne uzatılmasıyla beraber hareketlilik daha da arttı diyebiliriz.